Odasından daha iyi. Benim için. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize yeni günden günaydınlar. Evet, Sidelya orada. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Eğer geçenki videomu beğenirseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenirseniz kanalıma yorum yapmayı ve beğeni atmayı <laughs> unutmayın arkadaşlar. Neyse. Sidelya ses veriyor arkadan. Neyse, bugünlük ne yapacağız? Bugün e, giyinme odasını temizleyeceğiz. Dada! <laughs> Bugün arkadaşlar giyinme odasını temizleyeceğiz. Aynen, şükür ki dün e, yatak odasını bitirdik. Bugün de e, giyinme odasını bitireceğiz. Ben tabii ki bir sürü çamaşır falan koydum. E, e, çamaşır falan koydum. Neydi ismi? Çamaşır makinesine, bir de kurutma makinesine onları falan yıkadık. Dün yatak odası arkadaşlar tertemiz oldu ya, yemin ederim size. Bugün de bakın şu avizem için avizemi takacağız, takacak, takacağız ya. Yarın inşallah takacak bana Gürkan. Bugün şey verdim. E, zincir, avize zinciri verdim. Çünkü benim avizemin zinciri yoktu. Neyse, çok konuşmadan onu da gösteririm size inşallah. Bugün bakın şu yatak odasımı, şey giyinme odamı bakın. Hepsini baştan sonuna kadar temizleyeceğiz. Bir de bakın arkadaşlar, ben aynayı buraya aldım. Bakın şöyle. Aynayı buraya aldım. Yani daha iyi. Oturma odasından daha iyi. Hem burada boy aynam oldu. Orada boy aynam yoktu. Burada boy aynam oldu. Yani daha güzel oldu. Arkadaşlar şimdi benim ilk yapacağım iş e, bu komple bu, bu dolabı boşaltacağım. Ondan sonra baştan katlayacağım. Bu dolabı, e, dolapların yerlerini değiştireceğim. Yani bu dolap Gürkan'ın dolabı olacak. O dolap da benim dolabım olacak. Dolapların yerlerini değiştireceğim. Ama ilk önce bütün bu e, kıyafetleri falan indireceğim. Katlayacağım. Biraz zor olacak falan ama bir şey olmaz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bakın dolabımı böyle dizdim. Bakın şöyle benim kıyafetlerimin hepsini bu tarafa aldım. Gürkan'ın kıyafetlerini de e, bu tarafa aldım. Bakın şurada Sidelya'nın kıyafetleri var. Dolabı gelince Sidelya'nın kıyafetlerini oraya alacağım. Kendi dolabına. Orada yer yok çünkü şu an. Bu da e, Gürkan'ın kıyafetleri şurada. Bakın şunun üstünde hiçbir şey bırakmadım. Aynayı falan da sildim yani tertemiz. Bakın şurada böyle ilk çekmecede böyle makyaj malzemelerimi falan koydum ben. İkinci çekmecede ise böyle parfümler falan, işte parfümler falan koydum buraya da. Üçüncü çekmecede işte ipek kirpik malzemem, protez tırnak malzemelerimi falan koydum. Burada da böyle ıvır zıvırlar var. Şöyle aynam da var. Bakın bu aynam böyle yanıyor. Bunu almıştım, size göstermiş miydim bilmiyorum. Şöyle bir çiçek koydum böyle aynanın önüne. Aynayı da sildim. Böyle perdemi yarın yıkayacağım. Bir de cam, camı da yarın sileceğim. Çocuk odası camıyla beraber. Şöyle beyaz halı koydum buraya. Yatak odasına çünkü bir tane halı, iki tane halı koymuştum. Bu bir de uzun bir de kısa olan. Bu şekilde koydum bunu da.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get.
Madem gidecektin neden gidersin?
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy. Ooh. I wanna go down, stay.
Arkadaşlar ben balık salatası yapacaktım ama Gürkan ekmek getirmiş. Şimdi patates kızartıyorum. E, tost ekmeğin içine patates falan koyacağım. Hani lisede falan yerdik ya, böyle tost ekmeğin içine patates koyarlardı, marul koyarlardı, böyle domates falan koyarlardı. Onun ismi neydi ya? Soğuk sandviç miydi bilmiyorum. Ondan yapacağım şimdi. Bugün böyle geçsin. Yoruldum. Şimdi patates kızartıyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın bunun içine şöyle karışık böyle biraz soğan, biraz marul falan böyle koyacağız karışık. Bakın şöyle. Üstüne patates, üstüne ketçap, mayonez. Gürkan'a iki tane, bana iki tane yapıyorum. Aslında bana iki tane değil de bana bir buçuk tane, Sidelya'ya benden keseceğim için yani bir tane. Bir buçuk tane. Arkadaşlar bakın yemeğimiz hazır. Bana iki tane. Gürkan'a da iki tane. <laughs> Aslında bana bir buçuk tane. Yarısını şimdi Sidelya'ya böleceğim. Bu Gürkan'ın, bu da benim ve Sidelya'nın. Böyle yemeğimiz.